Bir cinayet polisi olarak kusursuz bir cinayet işleyebilir misin?
<laughs> Bunu şu an burada söylersem herhalde video sonunda bir gözaltı olur. Teoride bugün hepimiz burada oturalım, 10 kişi oturalım, 10 tanesi de kusursuz cinayet işler. Fakat ben her zaman şunu söylüyorum. Bir cinayet polisi olmama rağmen hiçbir cinayeti tek başıma çözmediğim gibi oturarak arkadaşlarımla da böyle bir şey tasarlayalım da bir senaryo yazalım, kusursuz cinayet olsun dediğimde bu kesinlikle mümkün değil. Az kusur vardır, çok az kusur vardır. Şunu demek istiyorum. Yıl 2015'te tasarlanan kusursuz cinayetle 1976'da tasarlanan kusursuz cinayetin kusur oranı aynı mıdır? Kesinlikle değildir. 1976'da tasarlanan cinayet o günkü verilerle, o günkü teknolojik yetiyle, donatıyla sabittir. Siz o gün katil olarak tasarladığınız cinayette ya burada plaka tanıma sistemi diye bir şey dünyada üretilmedi diye tasarlarsınız. Ama bugün teknoloji çok farklı bir yerdedir. Bu bugün faili meçhul kalabilir. 11 yıl sonra çözmüş olduğumuz cinayet var bizim. 11 yıl.